Muhterem müminler, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde "Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin" buyuruyor. Yani ölüm sana gelinceye kadar, yakin sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor. Demek ki biz son nefesimize kadar ibadet etmek zorundayız. Eğer son nefesimizi imanla vermek istiyorsak, imanlı olarak bu dünya hayatından göç etmek istiyorsak, Allah diye diye kelime-i şehadet getire getire bu dünya hayatından göç etmek istiyorsak, bu dünya hayatının sonuna kadar, son nefesimize kadar ibadet üzere yaşamak zorundayız. Çünkü nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor. Ya inandığınız gibi yaşarsınız ya da yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız buyurulduğu gibi bu dünya hayatında nasıl yaşarsak son nefesimizi de o şekilde vereceğiz. Su testisi nasıl ki su yolunda kırılırsa, bu dünya hayatında nasıl yaşarsak o şekilde ruhumuzu teslim edeceğiz. Bakınız Behlül Dana Hazretleri, o büyük Allah dostu, bir gün bir yerden bir yere giderken şöyle yıkılmak üzere eğimli bir duvar görmüş ve o duvarı böyle biraz seyretmiş ve biraz sonra da o duvar meyilli olduğu tarafa doğru yıkılınca Behlül Dana Hazretleri tebessüm etmiş, neşelenmişler. Tabi herkes demiş ki bu Behlül Dana Hazretleri boşuna tebessüm etmez. Acaba sebebi hikmeti nedir diye sorduklarında, ey Behlül, niye duvarın yıkıldığına sevindin diye sorduklarında Behlül Dana Hazretleri şu cevabı vermiş. Ben duvarın yıkıldığına sevinmedim. Ben duvarın eğimli olduğu tarafa, yönelmiş olduğu tarafa yıkıldığına sevindim. Bu dünya hayatında nasıl ki bir duvar eğimli olduğu tarafa doğru, yönelmiş olduğu tarafa doğru yıkılıyorsa, biz de Allah yoluna doğru yönelmişiz. O yolda ve o yönde gidiyoruz. İnşallah o yolda ve o yönde ruhumu teslim ederim diye ümit ettim ve neşelendim diyor. Evet, bu dünya hayatında hangi yolda ve yönde yaşarsak o yolda ruhumuzu teslim edeceğiz. Onun için bu dünya hayatında nasıl yaşarsak son nefesimizi de ona göre vereceğiz. Ve son nefes çok önemli. Fakat son nefes de gizli. Evet, son nefes çok önemli. Çünkü itibar son nefese göredir. Evvelimiz ne kadar güzel olursa olsun evvelimize bakılmayacak, son nefesimize bakılacak. Bakınız 600 sene dünyaya hükmetmiş, İslam'ın muhafazasını ve müdafasını yapmış.
Belki de sahabiden sonra İslam'a en çok hizmeti olan bir ecdadın torunları olarak dünyaya geldik. Bu bizim için büyük bir şereftir. Fakat Allahü Teala bizim evvelimize bakmayacak, ahirimize, son nefesimize bakacak. Peygamber çocuğu dahi olsak annemize babamıza bakılmayacak, amelimize bakılacak. İşte Nuh Aleyhisselam oğlunu kurtaramadı. Peygamber Aleyhisselam amcasını kurtaramadı. Lut Aleyhisselam eşini ve çocuklarını kurtaramadı. Demek ki Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri evvelimize, ecdadımıza bakmayacak, amelimize bakacak, bu dünya hayatında yaptıklarımıza bakacak. İşte onun için son nefes önemli, İtibar son nefese göredir ve son nefesten sonraki hayatımız da son nefesimize göre şekillenecek. Yani kabir hayatımız ve kabirden sonraki mahşer hayatımız, cennet ya da cehennem hep son nefesimize göre şekillenecek. Onun için bütün peygamberler hep son nefeslerinden dolayı Allahü Teala'ya sığınmışlar. İbrahim Aleyhisselam bu duayı yapmış. Yusuf Aleyhisselam teveffeni muslimen ve elhakni bis salihin buyurarak Ya Rab beni Müslüman olarak öldür. Son nefesimi Müslüman olarak al ve beni salihlerin arasına kat, ilhak eyle diye bu duayı yapmış. Bu duayı biz de devamlı yapalım. Hatta ve hatta alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Fetih Suresinin 2. ayeti kerimesiyle Yüce Rabbimizin لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ زَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ ayeti kerimesiyle ey Habibim sen ne yaparsan yap, hatan varsa dahi gelmiş ve geçmiş bütün hatalarını, günahlarını bağışladım diye müjdelediği halde Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz dahi son nefeslerinden dolayı Allahü Teala'ya sığınmışlardır. Ya Rab, ölüm anından, ölüm sekeratından, son nefesimden dolayı sana sığınırım diyerek Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerine yalvarmışlardır. Gelmiş ve geçmiş günahları, hataları varsa dahi bağışlanmış olan Yüce Peygamberimiz dahi bu duayı yapıyor. İşte onun için son nefes önemli, son nefes çok değerli. Fakat son nefes de gizlidir. Kimin nerede, ne zaman, ne şekilde öleceği belli değil. Üstadın ifadesiyle dün geçti, yarına ömrüm var mı? Gençliğine güvenme, ölen hep ihtiyar mı dediği gibi ölenler hep ihtiyar değil. Bir günlük bebekten 100 yaşındaki insana kadar şahit oluyoruz musallalarda. O halde zaman bu zamandır. Şah Nakşibendi Hazretleri'nin ifadesiyle dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Zaman bu zamandır, zaman bu zamandır, zaman bu zaman.
Dün geçti, onu geriye getirme imkan ve ihtimali yok. Yarına da senedimiz, sepetimiz yok. Yarına kimsenin garantisi yok. Hatta şu kapıdan çıkmaya garantisi yok. Hatta ve hatta nefes alıp vermeye garantisi yok. O halde değerlendirebileceğimiz bir zaman dilimi varsa o da şu andır, yaşadığımız zaman dilimidir, şimdiki zamandır. Evet muhterem müminler, işte onun için son nefes de gizli olduğu için belki bu aldığımız nefes son nefesimizdir. İnsanoğlu o kadar hassas bir denge üzerinde ki verdiği nefesin yerine başka nefes alamasa hayatı sona eriyor. Aldığı nefesi veremese yine hayatı sona eriyor. O kadar hassas bir denge üzerinde. Belki bu aldığımız nefes son nefes olabilir. Son nefes de çok kıymetli olduğuna göre, son nefes de gizli olduğuna göre bütün nefeslerimiz önemlidir. O halde bütün nefeslerimizi deli dolu değil de dolu dolu, yani Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızasına göre harcamak zorundayız. İşte onun için Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde "Va'bud Rabbeke hatta ye'tiyekel yakin" buyuruyor. Yani ölüm sana gelinceye kadar, yakin sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Demek ki son nefesimizi Allahü Teala'nın istediği şekilde vermek istiyorsak, Müslüman olarak, mümin olarak vermek istiyorsak, son nefesimizde Allah'ın rızasını kazanarak son nefesimizi vermek istiyorsak, bu dünya hayatında Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerine ibadet etmek zorundayız. O son nefesimizi koruyabilmek için Allahü Teala'nın yakmış olduğu iman nurunu son nefesimize kadar taşıyabilmek için amelle, ibadetle, hayırlı işlerle, hayırlı amellerle korumak zorundayız ve son nefesimize kadar ibadete devam etmek zorundayız ki son nefesimizde de Allah diye diye bu dünya hayatından göç edebilelim. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu dünya hayatında rızasına göre yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allahü Teala hepinizden, hepimizden razı olsun.